Lakin Amerikalılar bizden hem anlatmak istiyorum hem de bahsi dağıtmaktan korkuyorum. İki şey öğrendiler. Birisi şudur. Eskiden bizde fabrikasyon anahtar yoktu. Bütün kilitler elle yapılırdı. Elle yapılan kilide bir başka anahtar asla uymaz. Nur Osmaniye'de Kılıççılar Çarşısı vardır. Amerikan Beyaz Sarayı'nın bütün kapılarının kilidi orada yapılmış gitmiştir. Hiçbir anahtar bir başka kapıyı açmaz. Çünkü el yapmasıdır, mutlak aynı olmaz. Şimdi sizin cebinizdeki Yale anahtar en az en az 10.000 tane basılmıştır. Yani İstanbul'da, Türkiye'de sendeki anahtardan 10.000 tane vardır. Fabrikasyon kalıptan çıkıyor. Öyle 10 tane anahtar için kalıp yapmaz adam. Kilidi de ona bağlı çünkü. Bu Türkiye'den öğrenilmiştir ve Beyaz Saray'ın kilitleri elle yapmadır. Bir şey daha öğrendiler. Sultanahmet devletin iç bünyesindeki bozukluğu gördü. Bu devletin istihbaratına güvenilmeyeceğini gördü. Olduğu gibi devletin istihbaratını yerinde bıraktı Dolmabahçe Sarayı'nda. Onlara oyalanacak birkaç mesele iş havale etti. Yıldız'da şahsına bağlı bir istihbarat kurdu. Ama dünyada istihbarat bundan daha mükemmel olamaz. İngilizlerin İspanya Büyükelçisi vefat etti, kasası açıldı. Çelik kasasında Abdülhamit'le muhaberatı çıktı. İngiliz Büyükelçisi'nin Madrid'deki Büyükelçiyi satın alıyor. Büyükelçilerin kumar tahsisatı var. Hangi diplomatı satın almak istiyorsa onunla kumar oynuyor, mahsus yeniliyor. Rüşvet diye değil, kumar kazandı da oldu oluyor. Rüşveti kumar yoluyla veriyor. Size Abdülhamid'i anlatırım inşallah başka bir derste. Bunu da ondan aldılar. Her başkan değiştiği zaman Amerika'da onun partiden, hariçten güvendiği adamlardan 200 ile 500 kişi arasında müstakil bir istihbarat kurar. Onlar başkanla gelir, başkanla giderler. Onlar devlet memuru değildir. Başkanın tahsisatından maaşlarını alırlar. Nerede güvendiği adam varsa onu alır. Üniversite profesörüdür, diplomattır, şudur budur, hiç fark etmez. Bu da Abdülhamit'ten öğrenilmiş.